Merhabalar, değerli dekanım, değerli akademisyenlerimiz, sevgili öğrenciler, bizi YouTube'dan izleyecek seyircilerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Ben Elif Tarakçı, Endüstri Mühendisliği Doktor Öğretim Üyesiyim. Atlas Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi ile birlikte Atlas T T O bünyesinde yer alan Atlas Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi Atlas GİM'le birlikte ortak düzenlediğimiz Senin de Bir Start Up'ın Neden Olmasın konulu seminerimize hoş geldiniz. Bugün e, sizlere biraz girişimcilikten, inovasyondan, startuplardan ve Atlas GİM'i tanıtmak istiyorum. E, umuyorum ki e, faydalı olur. Üniversitemizin bünyesi içerisinde kuruluyor bu Girişimcilik ve İnovasyon Merkezimiz. Bugün de bu amaçla toplandık. Öncelikle e, özellikle son yirmi yıl içerisinde çok fazla duyduğumuz bir kavram girişimcilik. Onunla başlamak istiyorum. Sanayi toplumundan bilgi toplumuna geçişte insanın düşünsel emeğinin ekonomik değerlere dönüşmesi olarak kısaca tanımlayabiliriz. Özellikle Google'ın tanımını almak istedim ben bugün. Google girişimciliği geçmişi gelecekle birleştiren ve bugün yetenek olarak tanımlıyor. Gerçekten öyle öyle olduğunu düşünüyorum. Yani ben de bu düşünceye katılıyorum. Çünkü ilk insandan, yani avcı toplayıcılık e, yapan ilk topluluklardan bugüne gelene kadar aslında insanoğlu adım adım gerçekten e, çalışarak, çabalayarak bize bir miras bıraktı. Bugün biz de bunu geliştirerek gelecek kuşaklara bırakmak istiyoruz. Tüm çabamız, gayretimiz, yaptığımız faaliyetlerde aslında bugün bunun için değil mi? İsrail Kirzner, kendisi Amerikalı bir duayen ekonomisttir. E, gerçekten e, özellikle girişimcilik üzerine ve ekonomi, finansman üzerine, finans üzerine e, ünlü çalışmaları vardır. Kendisinin tanımını çok seviyorum benim. O yüzden burada sizinle de paylaşmak istedim. Girişimciliği keşiflere neden olan bir süreç olarak tanımlıyor. Hakikaten öyle. Her girişimci aslında bir kaşif. Yani günümüzün Kristof Kolomb'u diyebiliriz. Çünkü kendi gemisinin kaptanı ve belirlediği hedefe doğru yolunu hiç azmini bir e, azmini kaybetmeden bu yolda aslında ilerlemeye çalışan bir kaşif olarak hayal, düşünebiliriz. Şimdi üç tane yine duayen isimden bahsetmek istiyorum. Gerçekten literatüre de ilk büyük katkıları olmuşlar girişimciliğe. Özellikle Schumpeter son on yirmi yıldır aslında algıladığımız anlamda, bildiğimiz manada startup girişimciliğin tanımını yapan kişidir ilk literatürde. Ve kendisinin girişimciyi yenilik yapan ve yeni teknoloji üreten kişi olarak tanımlar. Kendisinin yaratıcı yıkıcılık diye bir kavramı vardır literatüre kazandırdığı. Yenilik yapan ve yeni teknoloji geliştirdiği için der ki yeni girişimcilikler yaratıcıdır der. Ama eski düzeni, eski sistemi yok edip ortadan kaldırdığı için, yeni alışkanlıklar getirdiği için, eski ve demode olan her şeyi yok ettiği için de yıkıcıdır der.
literatürümüze kazandırdığı bir terimdir. Robert Fritz ise girişimciyi zaman ve gayret sarf ederek farklı değerler üreten, risk üstlenen, özellikle bu çok önemli ve maddi ya da manevi karşılık alan kişi olarak tanımlar. Business'e gelirsek girişimciliği özellikle şunu söyleyebilirim. Bu tanım son on yılın aslında gerçekten girişimci tanımını tam olarak veriyor. Ekonomik refahın oluşmasında başrol oynayan kişi olarak tanımlıyor. Gerçekten öyle mi? Evet. Steve Jobs'ı düşünürsek Apple'ı ilk yarattığında gerçekten bu fikri yaratmakla yola çıkıyor. Hiç parası yok. Ciddi eğitim, yani kendini geliştirmesi gerekiyor. Ürününü çıkarıyor ve bugün Apple'ın piyasa değeri, hemen koronadan önceki veridir bu. Apple'ın piyasa değeri şu anda yüz yetmiş ülkeyi geride bırakmıştır ve en fakir dünyanın doksan yedi ülkesinin geçen yılki gayri safi yurt içi hasılasının toplamından fazla bir piyasa değerine sahip. Tek başına bir cumhuriyettir diyebiliriz Apple için. Gerçekten kendi toprağı bir şirketi vardır. Çalışanlar da onun yurttaşları veya bizler de müşterileri olarak onun yurttaşları da düşünebiliriz. Bütün dünyaya aslında ürününü satmayı başarıyor. Yani birçoğunu tanıyor olabiliriz. Değil mi? Ee, gerçekten e, dünyada tanınmış başarılı girişimciler. E, son yirmi yıl, özellikle son on yıl aslında bizim ünlü kavramımız da çok değişti. Yani eskiden hakikaten ünlü deyince aklımıza pop starları, şarkıcılar, oyuncular gelirken artık günümüzde mesela Elon Musk'ı herhalde hemen hemen hiçbir bilmeyen kişi yoktur. Hakikaten ünlü kavramımız değişti ve bu kişilerin söyledikleri artık bizim için de çok önemli. Özellikle ekonomiyi, parayı takip eden insanlar için çok değerli bir söyledikleri cümlelerle piyasaları alt üst edebiliyorlar. Kripto paralarla ilgili Elon Musk'ın açıklamasını biliyorsunuz. Değerini düşürmüştü bir parayla ilgili açıklama yaptığında. Farklı bir gün açıklama yaptığında o kripto paranın değerini yükseltmişti. Gerçekten güçlü etkilere sahipler. Coco Chanel. Kendisi e, Fransa'da yedi çocuklu bir fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Bir apartmanın bodrumunda şapka üretimiyle başlıyor ve büyük bir marka yaratıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda tüm gelirini kaybetmesine rağmen pes etmiyor ve Coco Chanel No beş markasının yaratıcısı, parfümün yaratıcısı oluyor. Steve Jobs okulu bırakır diye biz hep biliyoruz ama aslında kendini geliştirmek için yurtlarda, arkadaşlarının yurtlarında kalıyor, yerlerde yatıyor ve ilk ürününü geliştirmek için çok çabalıyor. Hatta geliştirdikten sonra Apple'dan atılıyor, farklı girişimler yapıyor, azmediyor ve şirketini geri alıyor. Elon Musk, evet. Kendisi bize uzaya toplu halde yolculuk yapabileceğimizin hayalini kurdurtan kişidir.
Jack Ma, herhalde bunu en çok reddedilmeleriyle hatırlıyoruz. K F C ülkesinde şirket açtığında yirmi beş kişiden sadece yirmi dört kişi alınıyor ve kendisi alınmayan tek kişi. Bir yere başvuruyor beş arkadaş, dört kişi alınıyor, kendisi alınamıyor. Lisede kalıyor, ortaokulda kalıyor. İlk Amerika'ya gittiğinde hiç interneti bilmiyor. Ama orada e, gittiği zaman öğrenmek için çok çabalıyor ve geleceği görüyor. Bunun gelecekte e, önemli bir yer edineceğini e-ticaretin. Alibaba'yı kuruyor. Para almak için yatırımcılardan çalmadığı kapı kalmıyor. Çok zorlanıyor. Çoğu da vermiyor. Bugün dünyanın en büyük e-ticaret sitesinin sahibiydi, sattı. Değiştirdi yani C E O'luğunu değiştirdi. Demet Mutlu, kendisi evinin odasında bir e-ticaret sitesi kurmayı hayal ediyor ve Trendyol'un kurucusudur kendisi. Gerçekten Türkiye'nin başarılı, en başarılı kadın girişimcilerinden bir tanesidir. Nevzat Aydın, kendisi Amerika'dayken oradaki bir iş modelini Türkiye'ye getiriyor. Yemek Sepeti'ni burada yeni bir iş modeli inovasyonuyla şirketini kuruyor ve sattığında yaklaşık altı yüz milyon dolara satıyor. Bunun da yaklaşık yirmi yedi milyon dolarını şirket çalışanlarına dağıtıyor. Nazım Salur, kendisini bir taksi ve Getir'le tanıyoruz. Gerçekten çok farklı bir şey mi yaptı? Hayır. Ama şöyle iş, ciddi bir iş modeli inovasyonu geliştirdi. on dakikada herkesin evine götür. Gidesin yoksa Getir'in var markasıyla özellikle belki de e, tembel, evinden hiç çıkmayı sevmeyen herkese hitap etmeyi başardı. Başak Taşdemir kendi ihtiyacından yola çıkarak bir sorunu fark ediyor. İyi hizmete ulaşamadığını ve Armut'u kuruyor. Sidar Şahin. Evet, kendisini aslında Trendyol'un kurulumunda da yer alıyor. Bu arada İzlesene nokta com'un da kurucuları arasındadır ama biz kendisini aslında Click Games'le tanıyoruz. Buna değineceğim. İşte bu girişimcilerin bazı ortak özellikleri var. İhtiyaçları ve sorunları fark ediyorlar. Kısıtlı kaynakları bir araya getiriyorlar. Risk alıyorlar. Yenilikçi düşünüyorlar. Zamanı çok iyi yönetiyorlar. İletişimleri güçlü. Güçlü network bağlantılarına sahipler. Kendilerine güveniyorlar. Araştırıyorlar. Sabırlılar, sıkı çalışıp ve asla pes etmiyorlar. Esnekler, iyi bir ekibe sahipler ve harekete geçiyorlar. Tıpkı kendisi gibi, kendisi bir girişimci olan Scott Belsky'nin dediği gibi girişimcilik fikirlerle değil, onu hayata geçirmekle ilgilidir diyor. Evet, gerçekten e, fikirlerinizi hayata geçirmezseniz sizinle birlikte ölür gider ya da başkaları o hayali gerçeğe dönüştürür. İşte tüm bu zorluklara rağmen insan neden girişimci olur? Neden bir start-up kurmak ister?
Bir bağımsızlık. Özellikle bu göze çarpıyor. kırk elli yaşlarından sonra kurumsal hayatta büyük tecrübe kazanmış kişiler gerçekten kendi şirketlerini kurup kendi hayallerini gerçekleştirmek ve daha özgür çalışmak istiyorlar. Bu çok yaygın olarak görülmeye başlandı. Başarma duygusu, evet, neden kendi hayalimi gerçekleştirmeyeyim? Özellikle e, gençlerde ve dediğim gibi kırk elli yaşından sonra insanlar gerçekten kendi hayallerini ve biriktirdikleri tecrübeyi e, kendi şirketlerinde e, zamanlarını harcamak, emeklerini harcamak istiyorlar. Kâr elde etme, evet hepimiz bunun için temel olarak çalışıyoruz ama gerçekten hakkını verirseniz girişimciliğin düşündüğünüzden çok daha fazlasını size getiriyor. Saygınlık elde etme, bu tartışmasız ülkemizde de tüm dünyada da girişimciler büyük bir saygınlığa sahiptir. Devletler bile politikalarını belirlerken girişimcileri, iş adamlarının fikirlerini ve sözlerini dikkate alırlar. Toplumsal fayda, evet gerçekten bu aslında belki de kişisel olarak manevi tatmin anlamında en çok motive eden şeylerden bir tanesi. Çünkü her girişimci kendi şirketini kurarken bir istihdam yaratıyor. Yani bir sürü insana iş olanağı sunuyor. Müthiş bir tatmin duygusu yaşatıyor. Ayrıca girişimciler bazı para karşılığında olmasa bile toplumlarına ya da dünyaya karşı duydukları sorumlulukla sosyal projeler geliştiriyorlar. Mesela kadına şiddet olabilir, dezavantajlı gruplara yönelik olabilir ya da küresel ısınma, çevreye duyarlı projeler geliştiriyorlar. Aslında bunun da bir kazancı var. Çünkü marka değeri yaratılmasında özellikle bu projeler çok değerli. Startup nedir? Evet, bugün burada olmamızın da nedeni aslında. Pazarda bir ihtiyacı gidermek için ölçeklenebilir bir iş modeliyle yenilikçi bir ürün veya hizmet sunan ve hızlı büyüme gösteren şirketlere deniyor. Will Schroeter, kendisi de bir girişimcidir. Kendisi startup'ı bir girişimcinin hayalinin yaşayan somutlaşmış hali olarak tanımlıyor. Çünkü bunu bizzat deneyimlemiş biri. Şu anda kendisi de bir online e, startup lansman e, şirketinin sahibidir, Startup nokta com'un. Yaklaşık üç yüz bin tane ürünü burada lansmanını yapmıştır. Yatırımcılarla ve ilk müşterilerle buluşturmuştur. Kendi hayalini gerçekleştirmiş, şimdi de başka girişimcilerin hayallerini gerçekleştirmelerine yardımcı oluyor. Unicorn. Hepimiz bir az çok duymuşuzdur. Mitolojik bir e, tek boynuzlu at. E, kanı içildiğinde insanı ölümsüz yaptığına inanılıyor. iki bin on üç yılında girişimcilik literatürüne giriyor. Unicorn şirket kavramıyla. Unicorn şirket ne demek? En az bir milyar dolar değerlemenin üzerine çıkan, hızlı büyüyen şirketlere deniyor. Peak Games. iki bin on yılında kurulup iki bin on yedi yılında Türkiye'nin ilk unicorn'u olmayı başarmıştır. Sidar Şahin kurmuştur kendisini. Ee, Getir. iki bin on beş yılında kurulmuştur. iki bin yirmi birin başında ikinci Türkiye'nin ikinci unicorn'u olmayı başarmıştır. iki nokta yaklaşık sekiz milyar dolar değerlemeyle. Dream Games iki bin on dokuzda kurulmuştur. Sadece iki yıl içinde iki bin yirmi birin başında üçüncü Türkiye'nin üçüncü unicorn'u olmayı başarmıştır. Sadece iki yıl gibi kısa bir sürede. İkisi de oyundur. İlk Peak Games'te, Dream Games'te. Trendyol, Türkiye'nin ilk dekakornudur. Yani o on milyar değerlemenin üzerine çıkmış. Kendisi on altı buçuk milyar değerlemeyle satılmıştır. Hatta dekakorn olduğunda e, Nasdaq borsası e, kendisinin dekakorn oluşunu da Times Square meydanında kutlamış. İşte buradan yola çıkarak biz istiyoruz ki üniversitemizdeki öğrencilerimize kendi hayallerini, fikirlerini bir start-up'a dönüştürsünler. Bunun yolu da üniversitemiz bünyesi altında yer alan Atlas, Atlas T K O'nun altındaki Atlas Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi ile gerçekleşmek istiyoruz. Size bu yolda aslında yol arkadaşlığı yapmak istiyoruz. Atlas Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi, Atlas Team'in altında iki tane küçük merkez olacak, farklı merkez olacak. Ön kuluçka merkezimiz ve kuluçka merkezi olarak. Ön kuluçka merkezimizde sadece fikri olan, yani iş modeline dönüştürmüş ya da iş modeli olup daha şirketleşmemiş olan girişimcileri kabul edeceğiz. Ve burada sizi ne gibi olanaklar bekliyor? altı ay boyunca ön kuluçka hizmeti alma ve ortak alanları yedi yirmi dört kullanabilme olanağı, eğitim, söyleşi ve etkinliklere katılım, girişimcilerle ilgili proje geliştirme desteği, şirketleşme desteği, iş modeli, iş planı hazırlama, danışmanlık ve mentörlük hizmeti, akademisyen desteği, laboratuvar desteği, potansiyel ilk müşterilerle buluşma fırsatı ve çekirdek yatırıma erişim fırsatları sizi bekliyor. Bu süreç nasıl başlar? Bir fikriniz var. Atlas T K O'nun sitesine giriyorsunuz. Orada bir online başvuru yeri var. Oradan formu doldurup size gönderiyor. Atlas Team'e gönderiyorsunuz. Orada bir ön değerlendirmeye tabi tutuluyor. Bunun sonucunda beş dakikalık bir sunum hazırlamanız isteniyor ve kurulun önünde bu sunumunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Eğer onaylanırsa sizi e, ile karşılıklı bir protokol imzalıyoruz ve sizi pre-intub programına dahil ediyoruz. Burada altı ay aldığınız mentörlük, danışmanlık hizmetleriyle de e, gelişiminize göre dönem sonunda bir sunum yapıyorsunuz. Buradan başarılı olmanız halinde Demo Day'e katılıyorsunuz. Bu Demo Day'de özellikle yatırımcılarla ürününüzü tanıtıp e, yatırımcılarla buluşma fırsatınız olacak. Belki de ilk çekirdek yatırıma erişme fırsatı yakalayacaksınız burada. Eğer şirketleşme veya yatırım alma Şansınız olursa da buradan sizi Kuluçka merkezimize yönlendireceğiz. Kuluçka merkezimize ise ilk ürünlerini, e, ürününü yapmış, bu ürünü de ilk müşterileriyle buluşturmuş, daha yeni kurulmuş şirketleri kabul edeceğiz. Burada sizi ne bekliyor? altı ay boyunca kuluçka hizmeti ve ortak alanların yedi yirmi dört kullanabilme, eğitim söyleşi ve etkinliklere katılım, özel çalışma alanı. Özellikle vurgulamak istiyorum, buradaki kuluçka merkezindeki şirketlerin kendi çalışma alanları olacak, özel ofisleri. Girişimcilikle ilgili yönelik proje geliştirme desteği vereceğiz. Özellikle TÜBİTAK B İ K programına yönlendirme yapacağız. TÜBİTAK biliyorsunuz iki yüz bine kadar hibe destek veriyor, geri ödemesiz. Bu konuda destek vereceğiz. Danışmanlık, mentörlük, akademisyen desteği, laboratuvar desteği, potansiyel müşteri eğitebilme imkanınız olacak. Networking, yatırımcıya finansmana erişebilme, Atlas Üniversitesi'nden ön fon desteği alabilme imkanınız da olacak. Şimdi bu süreç nasıl başlıyor? Çevrim içi başvuru yapıyorsunuz. Ön değerlendirmeden geçtikten sonra kurul önünde sunumunuzu yapıyorsunuz. Olumlu olması halinde karşılıklı protokol imzalanıyor. Sonra Kuluçka Girişimcilik İnküp programına dahil ediliyorsunuz. Bunun sonucunda aslında süreç boyunca da hem ilk müşterilerle birebir, hem yatırımcılarla birebir görüşme imkanınız, hem de demo day'lere, yani yatırımcıların karşısında sunum yapma imkanlarınız olacak. Şimdi görsele baktığımızda bir grup insan el ele tutmuş, bir kişi de sanırım tek başına yemek yiyor. Değil mi? Aslında burada e, özellikle Kuluçka Merkezi kısmında, aslında tüm merkezimizin e, hedeflediği şey aslında networking, ağı kurmak. Kendisi de başarılı bir girişimci olan e, Krawcheck, bu arada e, Ellevest'in kurucusudur. Kadın girişimcilere finans konusunda danışmanlık yapıyor. Kendisi iş dünyasında güçlü ve başarılı bir kadın. Onun söylediği bir cümle var. Networking iş dünyasında başarının bir numaralı yazılı olmayan kuralıdır. İşte biz de Atlas Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi olarak networkle bağlı ağları kurmanız için aslında e, aracılık, sizlere yardımcı olmak istiyoruz. Bir sinerji yaratmak istiyoruz üniversitemizde, merkezimizde. Evet, her şey bir fikirle başlıyor. İstiyoruz ki fikrinizle Atlas Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi'ne gelin. Mentörlük desteği alın, network bağlantıları kurun ve fikrinizi bir start-up'a dönüştürün istiyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım değerli vaktinizi aldım. Umarım katkı sunabilmişimdir. Teşekkür ederim.